Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 1 kilo yoktur herhalde. Biraz eksik. İncirim var, mor incir. Bir de biraz sert yeşillerden ayırdım. Hepsini beraber aynı tencerede yapacağım. Rengi orada geçsin maksadıyla. Arkadaşlar tam bilmiyorum kilosunu, tartmadım. 750 gram falan olsa diyorum. 2,5 bardak şeker koyuyorum arkadaşlar. Şöyle 1,5, şöyle 2,5'tan biraz az gibi. Şimdi de su koyacağım arkadaşlar. Bir bardaktan az, yarım bardaktan fazla gibi su koyuyorum. Şimdi bunu çok kısık ateşte kaynatacağım. Arkadaşlar kaynamaya başladı. Karıştırmıyorum fazla. Şöyle yerleşecek kadar karıştırdım. Şu saplarını da aldım. Hani patlarsa orada patlar ama patlamaması için işte şekerli suyun içinde kaynatıyorum. Biraz kaynasın kuvvetli ayarda. Kuvvetli dedim, en küçüğün kuvvetli ayarında kaynıyor arkadaşlar. Sonra hafif ayar alacağım. Arkadaşlar yarım limon sıkıyorum. Koydum içine. Bir de bir çay kaşığı tereyağı koyacağım. Parlak olması için koyuyorum. Şöyle bir çay kaşığı tereyağı koyuyorum. Parlak olması için. Arkadaşlar olmak üzere zaten. Vallahi inan kaynatalı daha 15 dakika olmadı. Bakar mısınız, ağdalanmaya başladı. 2,5 bardak yetti de arttı bile. <clears throat> 2 dakika sonra kapatacağım. Arkadaşlar incir reçelimiz oldu. Şahane. Bal gibi bir reçel. İnanın 15 dakikanın içinde arkadaşlar kaynadı. O kadar güzel ki şurubu öylesine. Bakar mısınız? Şimdi bir tane şey koyayım. Biri yeşil. Bu o kadar kocaman ki arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar.
İnanın bölünmüyor bile arkadaşlar. O kadar güzel oldu. Yani denemenizi tavsiye ederim. İnanın 10 dakikanın 15 dakikanın içinde oldu. Şekeri, suyu, her şey çok denk geldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip abone olurlarsa, olmayanlar teşekkür ederim herkese. Mutlu günler, sağlıklı günler diliyorum herkese. Hoşça kalın, mutlu kalın.